Lan neredeyiz lan? <laughs> Ne oluyor lan?
Lazım.
Gel.
Lan bir tanemizi yolda yemişler. Sen mi yaptın lan?
Gitti biri.
Ah!
Ha geldi. Oha, ışınlanarak geldi.
Selamünaleyküm.
<laughs> Hayırdır birader, camiye mi geldin?
Ses açık mı şu an?
Kahve mi lan burası?
Dürüm artı minibüs dürüm büs.
Alo.
Sen bak işine.
Ses geliyor mu agalar?
Senin o ağzını yüzünü var ya orada.
Gelmiyor. Girmek yasak diyor. Tam geri dön, geri dönün. Hayvan herif, hayvan herif. Yasak yazıyor. Bu ne? Ya boş yapıyor yani, gel.
Senin götünü başını ya. Şimdi keçi mi topluyorduk bunda?
Bilmiyorum ki. Ben benzin buldum.
Kitle.
İçeceğim bunu. Benzin kaç para oldu biliyor musunuz siz?
Ay.
Buradan buradan.
Geliyoruz, geliyoruz. Aha. Saman.
Arkada da.
Al lan saman. Al saman.
Alamıyorum ki.
Alıyorum.
Başka bir şey var üzerimde.
Gelin gelin, buldum buldum, gel gel. Ne oluyor lan? Bu kapı da açılmıyor, Allah kahretsin. Aa, burada bodrum var, gel.
Nereden gideceğiz anasını satayım?
Tabii ki de bodrumdan gireceğiz.
Aa buldum.
Nereden olacak? Klasik korku oyunu. Amına koyayım, orası da açık değil.
Açılmıyor. Bu nasıl ev ama?
Lan biz başa mı geldik? Oğlum burası nereye gidiyor?
Yok bura baş değil, baş arka tarafta kaldı.
Bura şeye gidiyor. Ritüel kısmına gittik. Anahtar buradadır herhalde değil mi?
Ay!
Ne bağırıyorsun?
Hangi ucube yaptı onu? Allah'ım, yaktılar, ormanı ateşe verdiler.
Otistik onların otistik. Ha dur daha bir eve girelim. Arka kapıyı açayım mı?
Bunlar ne?
Kafes.
Lan bunlar ne? Gözlere bak. Ben bunları yumruklarım aga. Ben bunları yumruklarım.
Açayım dur.
Ben o kafayı yumruklarım.
Bir oğlum kuzuyu getir diye.
Aa, sikeyim, kapıyı yıktılar.
Onunu sikim.
O kapıyı kırdı.
Oğlum kapıya bunu yapan bize neler yap. Kapıya bunu yapan bize kafa göz girer. Allah'ım yine kapı kilitli ya. Oğlum ki...
Anahtar.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
At.
Bir dakika. Bu kapı kilitliyse koyunlar nereye gitti?
Açtım açtım.
Ne bileyim.
Niye geri kapatıyorsun?
Batu nerede baba? Batu yok.
Batu'yu boş ver, ölsün arkada.
Tamam.
Lan <laughs> geldi, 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 geliyor, geliyor.
Kaç Batu kaç lan.
Evin içinde şeytan var.
Kaç geliyor.
Ne var lan?
Dürüm artı minibüs dürüm.
Ne oluyor?
Siktir git bak, gel gel.
<laughs> Nerede?
Oğlum ışık gitti. Ha, kadın nereye gitti?
Altıma sıçtım ama. Bir ufak bıraktım yani.
Ben büyük bıraktım, büyük.
<laughs> Aa, kapı açtım. Güzelmiş.
Hiç güzel değil, ben gidiyorum.
Alo.
Kim o?
Nerede bağırıyor bu Batu ya?
Yok. Batu kayıp yine. Ha burada.
Bence
Ha, tamam. Her yerin kapısını açalım da bir.
Açamıyoruz ki, her yer kilitli.
Alo.
Lan nereden alo diyor bu çocuk ya?
<laughs> Gelin televizyon izle.
Az önce bir ses efekti yaptı.
Duvarların içinden konuşuyor oğlum bu. Neredesiniz lan?
Ben açmadım ki, kendi açıldı.
Aa, televizyon mu izliyorsunuz? Ben de izleyeyim.
Ne? Şu ne lan? Aa!
Ne yapıyorsun lan?
Ha, pil buldum. Pili kullanmak için R tuşuna bas.
Aferin. UV
Reload demek.
Aa.
Ha.
Ne yapıyorsun orada amına kodum?
Cin gibi oturmuş oraya.
Kadın nerede ya?
Yapacağız da üst kata falan çıktınız mı?
Aha kapısı açıldı buranın.
Ne diyorsun lan cani pezevenk?
Evet çok güzel bir yeri açtım. Geri dön.
Kaç amına.
İlk kapı herhalde.
Evet olabilir.
Kapı üstü üstü.
Ne oldu lan?
Selamünaleyküm.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Yanına yaklaşsam ne yapar?
Yaklaşma yaklaşma.
Yaklaş.
Jumpscare yersin.
Geliyor yavaş yavaş.
Adamsan yaklaşırsın. Adamsan yaklaşırsın.
Dürüm esprisini yap. Dürüm esprisini yap.
Ona git dürüm esprisi yap git.
Dürüm artı minibüs dürüm üç.
Git yakında yakında git bakayım şakana ne tepki verecek.
<laughs>
Git git.
Başka çıkış yeri yok mu oğlum
Geliyor.
Git git.
buranın?
Git git şakana çok güzel tepki verecek git.
Eyvah bir şeyler diyor aga.
Bak yes dedi.
Aa!
Ah.
Ananı sikeyim kaç.
Kaç amına koyayım.
Fuck this shit. I'm fuck fuck fuck.
Labirent gibi.
<laughs> Çekil çekil.
Lan geliyor geliyor.
Ananı sikeyim bana geliyor.
Lan geliyor.
Orospu karı yürü git. Saldırın saldırın. Adam ol. Adam ol.
Aa, böyle bu kadar mıymış bu sakinleşme senin?
Adam ol.
Niye
O üst katta olduğuna göre üst kata gitmemiz gerekiyor. Aha. Burası ayin odası.
Biraz daha key bulalım ya.
Kırmızı odayı buldum.
Aha. Harbiden kırmızı odaya geldik. Sikecek bizi burada.
Vermedi neydi bir şey demişti.
Ne anahtar aldın şimdi?
Playroom'un anahtarını buldum ben. Playroom.
Oğlum bu kendi kendine sallanıyor. Senden korktum bu arada. Bu ne? Misafir odası anahtarı.
Bende iki tane anahtar var şu an.
Alo.
Gel gel burası. Ama burası değilmiş. Gel gel burası gel.
Alo.
Oyun odası oyun odası.
Çekil. Heh.
Hadi ya.
Ya bu deli nereden o?
Aa koyun.
Mutfak anahtarı var mı?
Aa koyun.
Yok da.
Mutfak anahtarı.
Gel lan buraya.
Bunlar ölüyor galiba.
Nasıl yakalayacağım ben bunu?
Kitchen'ı buldum.
Keçi nerede?
Gel gel gel.
Keçi gördün mü?
Alo.
Yakalayacağım. Oğlum bu çocuk sikeceğim.
Alo.
Saman ver saman ver. At önüne at önüne samanı. Kaçma sikik.
Tamam.
Kaçma. Aa geliyor geliyor geri geliyor. Gitti gitti.
Burada kardeşim saman.
Bunu yakacağız herhalde ha. Büyük ihtimal yakacağız bunu.
Alo.
Ne alo nerede bu çocuk? <laughs>
<laughs> Mutfak anahtarı var mı?
Keçi kim eline alacak?
Ben aldım götürüyorum. Yakacağım.
Aldım yeri de benim
Aldım.
Aa, tutmaya bak.
Komutanım bunlar bizim. Komutanım geldi bizim.
tam Batu da
Şey veriyor ona, gaz veriyor, şey veriyor.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? La çekilin arkamdan.
Door stuck! Door stuck!
La çekilin.
Batu hala adamın yanında ha, şey cadının yanında.
Batu ne yapıyorsun burada? Çekil çekil çekil.
Bakışıyoruz.
Başka nerede kapı vardı ya? Nasıl çıkacağım ben bu evden?
Dürüm artı minibüs dürüm.
Lan hemen yakma. Gaza gelirim sonra.
Allah kahretsin nasıl çıkacağım ben bu evden?
Kışlık.
Biriniz peşimden benzinle gelsin.
Bende benzin yoktu. Abi aldım.
Tamam benzin aldım.
Oğlum geliyor bu. Hem de garip garip sesler çıkarıyor. Aa geçtim arkasından. Gelin biriniz peşimden.
Alo.
<laughs> Ne yapıyorsunuz lan burada?
Ha, tam keçi elinde değil mi? Bende ateş var.
Hı. Zaten yanıyormuş lan, yakmışız bir kere.
Tamam.
Ben yaktım ya.
Aha.
Belki şu boşluklara. Ha.
<laughs>
İyi.
Kaan nerede? Kaan'ı gondikleyecek şimdi.
Kaan orada kaldı.
<laughs> Aha geliyor. Kaan'a bak, Kaan'a. <laughs>
Keçi nerede? Ben hiç görmedim.
Ben bir tane gördüm, onu da yaktım şimdi. Nerede bu karı?
Ben aldım elime samanı.
Bağırıyor şuradan bir yerden.
Karı nerede?
Keçi görürseniz söyleyin ha. Üst katta Serhat, üst katta.
Üst katta mı?
Arkanda Kaan kaç. Kaan kaç.
Koş!
Aa!
Kaan kaç.
<laughs> Bana seslenme, yürü git. Başka yere git Batu.
Bu ne?
Başka yere git.
Lan çıkın.
<laughs>
Çıkın.
Arkanızda, arkanızda. <laughs> Kim bu? Kim bu? Götürüyor. Neredesin lan? <laughs> Kim bu?
Batu duyuyor mu beni Batu?
<laughs> Kalk kalk.
Batu
Oğlum lan
Kalk
duyuyor mu beni?
Kaan.
kalk kalk. Dur kıpırdama.
Beni duyuyor mu Batu?
Yok.
Duyuyor duyuyor.
Seni yok diyor bir de ya. Sen var ya, kaçacağım gitti kapıyı kapattı suratıma Batu. Bana bakarak.
Abi sallanıyor lan.
Ofis anahtarı kimde?
O sallanır. <laughs> Tamam.
<laughs> Ofis anahtarı, ofis anahtarı. Mutfak anahtarı.
Bakın mutfak bende var.
Alo.
Aç aç, burada bura bura bu.
Neresi mutfak? Bura.
Aa keçi. Amına koyayım kaçma. Biriniz benzin getirin.
Bende var benzin. Bende benzin var da.
Gel peşimden, gel peşimden. Lan
Herkes de var ya.
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
çekilin lan. Hala yanıyor lan, benzine gerek yokmuş ki. Ne gülüyoruz lan biz?
<laughs> Karı cinlendi arkadaşlar.
Karın sesi niye dibimizden geliyor?
O hep öyle. Batu'yu kovalarken de oradan geliyordu.
Girmiyoruz mu oğlum?
Girseniz oğlum.
Arkamızdan gelirse görürsünüz. Aç kapıyı da.
Açma açma, gel gel. Nerede bu karı?
Koltuklar nerede ya?
Ne bileyim, bağırınıyor bir yerden. Üst katta galiba.
Lütfen bana gelme ya. Aa! Geldim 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 geldim. Pis pis pis. Barış'ın geldi. Barış'ın geldi. Aa!
Bunlar dinleniyor galiba.
Kaç kaç.
Alo.
Sus! Sus!
Alo.
Sus! <laughs> Birini yakaladı.
Kim öldü?
Kimi aldı o, kimi aldı? <laughs> Kaan, Umur'u galiba. Aa burayı açmamışız lan daha.
<laughs> Çünkü anahtarı yok onun.
<laughs> Vay be. Ben gidiyorum burada.
<laughs>
Kapı mı ateşlendi? Bu ses ne ya? Burada bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kaç, kaç,
Ne bileyim.
Cinlendi cinlendi.
kaç, kaç, kaç. Kaç.
Açıyor kapıyı Serhat, açabiliyor kapıyı. Az önce öğrendim ben.
Aa! Geldi geldi geldi. Aa, birini kovalıyor. Birini kovalıyor. Birini kovalıyor.
Beni değil.
Batu'yu kovalıyor.
Hak etti. İnşallah yakalanır da.
Kan çekil, kan geliyor, kan geliyor.
Ya şeyden anahtar buldu. Ama bu şeyden nasıl kaçacağız? Sadece koşacak mıyız?
Alo, alo.
Geliyor, geliyor, geliyor. Git!
Nasıl?
Ofis açtım. Aa, goat var, goat.
Yakala yakala Kaan.
Ben de şey...
Saman sende. Ha, sende de varmış.
Attı attı attı. Saman attı şey.
Nerede bu ucube?
Geliyor geliyor.
Kaç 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 kaç. Çık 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 çık.
Aynı alına, aynı alına.
Çık.
Tamam, go to bırakacağım şimdi oraya. Ama yakmak lazım.
Geliyor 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 geliyor.
Yok ki bende benzin aldım ya.
Arkamızda.
Batu'da şey var.
Bende var, bende var, bende var.
Yok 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 yok.
Batu ne yapıyor peki?
Biriniz ışık tutsun ya. Tam arkamda, tam arkamda.
Batu ne yapıyor? Batu'yu sorun. Ha Batu'yu görüyorum bak, ışığını görüyorum Batu'nun.
İnşallah Batu'yu yakalar ya.
Tamam, go to aldık.
Aa, burada, burada.
Batu da orada.
İnşallah Batu'yu koşar. Lütfen Batu'yu koşsun. Hadi Batu'yu koş lan. Buraya geliyor.
Bize geliyor.
Buraya geliyor.
<laughs> Işık tutuyor.
Buraya geliyor.
Tut tut, ışık tut şuna. Ben yakalanırım, sıkıntı etme.
Evet tamam, 3 kişi tutalım.
Işık tut yeter ki.
Kaç.
Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Topuk topuk topuk.
Dürüm artı minibüs dürümbüs.
Ya sen neredesin şerefsiz?
Oğlum bu çocuk nasıl ölmedi Batu?
<laughs> Ölümsüz oğlum. Aç şunu.
Arkanızda, arkanızda ışık tutun, ışık tutun.
Dürüm artı minibüs dürümbüs.
Işık tutun arkanızda. Allah kahretsin.
Koş.
Tamam bayıldı bayıldı. Bayılmış pezevenk.
Lan bu kim? Gel gel.
Nerede?
Burası galiba misafir odası.
Aç aç.
Açamıyorum. Çekil çık da açayım.
Saman koy, saman koy. Keçi, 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 keçi.
Lan açsanıza şunu.
Anahtar. Tavan arası kafesi.
Attım bir tane.
Attım.
Tamam.
Lan gidiyor gidiyor. Tutun şunu.
Saman koydum.
Tamam tamam, samana gidiyor.
Samana geliyor.
Ha.
Ben üst katı açacağım.
Başka zaman.
Benzin aldım.
Aldım keçiyi. Hadi ayine gidelim.
Alın keçi. Bir dakika, ben üst kata şeyini açayım önce, dur. Keçilerini salacağım.
Bir tane 5 tane o.
Yem koysan olur da acaba.
Yok yok, yemiyorlar ya. Farelerde de öyleydi. Direkt kaçışıyorlar ama. Sonra bak şu delikten girdiler, gördün mü?
Hala daha küçük oğlum. Bunlar %100 sandım. He.
Gel gel, yakak şeyi.
Osuruk sesi kimden <laughs> geliyor?
O kim lan?
Ben de ayin alanına gitmek ister misiniz?
<laughs> Tutmuş boynundan. Gel gel. Batu'ya baksana amına koyayım. Direkt kaçacak, tipinden belli.
Onu G ile atsana buraya. Kaan Kaan.
Ne oluyor ya?
G ile atsana yere. Kullanırız sonra.
Yak direkt, yak yak.
Yakıyor.
Oğlum kim konuşuyor? Yürü git ya.
Batu konuşup duruyor.
<laughs>
Git yaratığı bul lan.
Yaratık geliyor, yaratık geliyor. Kaç, kaç, kaç.
Tut ışık
Üst kat üst kat gel gel
Gelişe bak,
tut, ışık tut.
gel.
gelişe bak.
Heh.
İçeri gir, içeri.
Gözleri kırmızı, gözleri kırmızı. Senin ben amına koyayım.
Gözleri kırmızı.
<laughs>
Var mı agalar?
O Batu'nun ben var ya kafasını sikeyim, kafasını sikeyim.
Benim buradayım ben. <laughs>
Piç. Kileler anahtarı.
Dur yanımda.
Kim yanında, ne oluyor? <laughs>
Alo. Alo.
Çatal, bıçak. Anahtar lazım bana ya bir tane.
Agalar her yer keçi dolu yukarıda.
Harbi.
En az 3, en az 4 tane keçi gördüm.
Saman alayım dur. Nerede keçi? Hani?
Üst kat. Ha bak burada var, burada var. Aa.
Sen de al bir tane.
Nerede var?
Yukarıdan al.
Keçi burada, alo.
Keçiyi.
Yok şeyim yok. Olur tamam yok.
Saman dışarıda var, dışarıda. Dışarıda dolu.
Buradaydı da kaçtı. Az önce buradaydı.
Bak şurada da var bir sürü. Gel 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 bak burada. Ha bak al. 3 tane var burada.
Az önce
Bunları içeri doğru şey yapalım
Bak
buradaydı ya.
bence. Çünkü var daha.
ikimiz keçi alacağız. İkiniz de benzin alın. Aynı anda iki tane yakalım. Ha burada keçi var, keçi var. Gelin gelin. Kimdeydi keçi var?
Nerede?
Ha burada. Benzin al Umur sen benzin al. Batu sen de benzin al. Ha tamam.
Aldım ben benzin.
Al şu benzini bak önümüzde var.
Aldım aldım.
Tamam al onu, al onu.
Tamam. Almaya çalışıyorum.
Tamam. Yürü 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 yürü.
Aldım aldım. Ben de nasıl atacağım?
Yak hemen bir daha.
Nasıl atacağım?
Ya ben bekle bir daha yak, benzin yakacaklar.
Eyle mi?
Evet E'ye basılı tutuyor.
Dur dur.
Oğlum yanımızda mı?
Oğlum çok yakından geliyor.
Batu benzin, Batu benzin, Batu.
Yak yak yak.
Döküyorum. Geliyor ya.
Ben bakıyorum ona. Ben bakıyorum ona dur.
Ha, gelmiyor mu?
Yakamadım.
Gelmiyor gelmiyor uzak. Çabuk yakın.
Goat?
Bir daha yaksanıza.
Ha değilmiş lan, goat değilmiş.
Ha yakılı değil zaten.
Kafayı yedi, öleceğiz.
Nerede bu?
Saman alın saman.
Al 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 al.
Burada samanlar var.
Aldım aldım. Medkit'i yok ki oğlum. Ne yapacağız? Medkit yok.
Medkit ön kapıda var.
Alta iniyorum ben.
Altta bir şeyler var hani.
Üst katta. Üst katta. Üst katta. Tam üstümüzde burada.
Hani?
Şurada sesini duydum tam kafamın üstünde.
Beni kandırıyor bunlar ya. Yok burada bir şey.
Şu an yanıyor galiba. Yanmıyor.
Yok sönmüş.
Benzin yok.
Benzin var bir tane orada ama.
Var mı? Dur yakıyorum o zaman. Alıp geliyorum.
Ben yaparım, ben yaparım. <laughs> Al senin olsun o, istemiyoruz onu.
Batu ya. Medkit yok.
Ablacım al senin olsun o, istemiyoruz onu ya. Tutarız tutarız. Kaçma kaçma.
Goat. Tamam.
Aa!
Ya çakala bak nerede geldi?
Evet.
Kaç kaç. Oğlum kaçsana.
<laughs> Aa, benim üstüme.
Bot alacağım diye botu öldü. <laughs> Neyse almışım bari goat'u.
Oğlum ne oluyor? Benzin var mı?
Buluruz dur.
Kaan nerede?
Bilmiyorum. Kaan burada.
Kaan Batu'yu kaldır lan.
Benzin lazım. Geldik. Orada varmış.
Arkanda. Çabuk çabuk.
Goat koy, goat koy.
Geliyor geliyor geliyor.
Goat'u koysana.
Bekle, üstüme koşuyor.
Koy Goat'u koş. Koş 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 koş.
Koydum koydum.
Hemen Batu'yu almak lazım.
İki tane kaldı. Birini yakaladı mı?
Üst kata... Batu öldü de ben üst kata çıkıp medkit bulmam lazım.
Birini bizi yakaladı galiba.
Yok yok yakalamadı kimseyi.
Gel kaç kaç. Batu medkit yeri söyle Batu. Batu <laughs> medkit'in önüne gelmiş.
Medkit nerede?
Umur'u döveceğim döveceğim Umur'u.
Ha.
Mal Umur. Nerede o mal Umur?
Aa, birini yakaladı. Kim yakaladı?
Koş koş keçim var.
Oğlum <laughs> Batu ile. Çekil çekil.
Lan!
Aşağı nasıl ineceğiz ya? Aşağı inmem lazım.
Keçi var, ben keçiyi ne yapayım?
Oğlum keçi değil, medkit var, aşağı inemiyorum. Ya delirdi yine.
Mal Umur. Mal Umur.
Allah belanı versin.
Mal Umur.
Gelme gelme git. <laughs> Hangi salak o ya? <laughs> Medkit var yanımda, medkit var yanımda, yanımda medkit var. Çabuk çabuk, delirmeden al, delirmeden al. Deliriyor, deliriyor.
Koş.
Ha, keçiyi koy içine. Keçiyi koy içeri. Keçiyi koy içeri. Keçiyi koyabiliyorsun. Kaçmıyor. Evet, kaçmıyor.
Lan nasıl yakaladı beni ya?
Direkt salonda, direkt salonda şey olması lazım.
Oh! Batu öldü lan direkt. Kaç kaç kaç. Allah'ım bana geliyor yine ya. Ne oldu lan maymun? Kaç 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 kaç.
Yakalandı ya.
Koş Serhat koş.
<laughs> Bağıra bağıra gidiyor bir de.
Koş koş boş ver onu. Hayır.
Hani keçi nerede oğlum? Keçi yok. Aa, keçi varmış.
Yak çabuk yak.
Tutun onu, tutun onu, gelmesin buraya. Siktir git lan. Siktir git lan. Siktir git lan. <laughs> Dönüp üstümüze gelirse var ya.
<laughs>
Hanımefendi. Galiba ateşin içine mi düşecek? Ne olacak buna?
Aa, aynen gidiyor.
Ne oldu lan?
Ulan bir dönse var ya.
<laughs> Gitsene bir yanına.
<laughs> Yok.
Git git bir. Medkit var lan şurada zaten dibimde. Tam bir şey yapmıyor.
Yok.
<laughs> Heh.